Beğendiğiniz bir ses Sevcan Orhan gelecek. Arguvanlı bir sanatçımız, iyi tanıdığınız bir arkadaşımız, TRT İstanbul Radyosu Halk Müziği sanatçısı Erol Köker aramızda olacak. Ben çok beğenerek dinliyorum. Çok beyefendi kişiliğiyle de takdir ediyorum. Siz de tanıyorsunuz. Sevgili Adıgüzel Göksu. Ve genç, güzel, çok başarılı, sesi de güzel, kendisi de güzel. Çok genç bir hanım arkadaşımız Seval Eroğlu. Yapıldı. Ben tekrar geliyorlar. Evet. Jüri üyelerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Arguvan Vakfı'nda aylardır çok zor koşullarda, zaman kısıtlılığında gece gündüz demeden büyük bir fedakarlıkla bu genç arkadaşlarımızı çalıştırdı, ilgilendi, bugüne hazırladı. Valla kendisi çok yakışıklı bir arkadaşımız, çok genç bir orkestra şefi. Siz gayet iyi tanıyorsunuz. Arguvan Mineyik Köyü'nden çok değerli bir arkadaşımız. Ona böyle güzel bir alkış rica ediyorum. Orkestra şefimiz Mehmet Sarıaltın. Şimdi sizleri orkestramızın bugün için hazırladığı Arguvan ezgilerinden oluşan küçük bir dinletiyle baş başa bırakıyorum.
Şefimiz Mehmet Sarıaltın ve değerli orkestramıza çok teşekkür ederiz. Ben başkanımızı böyle güzel Arguvan ezgileri dinleteyim de öyle davet edeyim dedim. Çünkü uzun yoldan geldi. O yorgunluğunu da bu güzel Arguvan ezgileriyle alalım istedim. Onun için böyle bu dakikaya beklettim başkanım. Sizi aramızda görmek bizi çok mutlu etti. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arguvan Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Taştan Beyefendi.
Birbirinden kıymetli jüri üyeleri, belediye başkan yardımcılarım, saygıdeğer Arguvan ve Köyleri Vakfı Başkanım, köy derneklerinin değerli başkanları, sevgili Arguvanlar ve Arguvanların dostları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Basınımızın, yazılı ve görsel basınımızın kıymetli temsilcileri, birbirinden değerli orkestra, hepinizi Arguvan'ın ve Arguvanlı'nın sıcaklığında selamlıyorum. Bugün Ulu Önder Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın isminin verildiği bu mekanda sizlerle gönül telimizi titreten, türkülerimizi dinleme olanağını yakalamanın çok güzel